Burası kimin evi?
Sonunda ödevim bitti. Ah, rahatladım.
Ay şu tırnaklardan da bir kurtulayım. Gören de sanacak ki bu geri zekalı. Heh. Şimdiki gören de beni geri zekalı zannedecek ya. Heh. Şimdiki. Burası kimin evi? Bakalım. Mine'nin arkadaşı. Ee, Berra mıydı ya? Sudenaz mıydı? Dur bir düşüneyim. Heh, Sudenaz, aklımdan kaçırmışım o zehri. Aklımdan kaçırmışım o zehri. O zengin evinde bir sürü altın var. Ben de bütün altınları alacağım.
Neyse ben salona gideyim ya. Sen de kimsin ya?
Senin o salak arkadaşın Mine var ya.
He?
İşte ben onun evinden geldim. O bana tuzak kurdu.
<laughs> Ne tuzağı?
He?
Ne tuzağı?
Ne mi? Bana dedi ki. <laughs>
Ben ne yapacağım seni ya ayol? Ben zenginim hatta.
Altınların yerini söylesene.
Niye söyleyeyim ayol?
Ay söyle söyle evladım. Ben onları öpüp öpüp alnıma koyuyorum.